imanlı olmayan insanların söylediği sözleri siz doğrulayamazsınız. Onlarda doğruluk çıkartamazsınız. Adam imanlı değil ki zaten. Adam bugün bunu söyler, yarın da başka bir şey söyler. Sen de şimdi bu adam iyi bir adam diye bunu tanıtırsan insanlara, o zaman o adam başka bir şey söylediğinde o senin iyi adam diye tanıttığın o şahıs var ya, işte o şahıs ona tekrar o söylediği doğru olmayan söze de inanmış. Çünkü niye? Der ki Baran abi bunun için iyi demişti. Ha demek ki bu adam bu sözü söylediğine göre bu adam iyi. İyi. Kimin suçu? Benim suçum. Neden? Çünkü imanlı olmayan bir adamın birkaç tane güzel sözünü duyup da ben o adamı reklam ettim. Ben o adamın doğru bir adam olduğunu söyledim. O yüzden de adam benim yüzümden onun doğru olmayan sözlerine de inanıyor. Belki ben de görsem o doğru olmayan sözleri, ben de diyeceğim ki vay be adam meğersem doğru değilmiş diyeceğim. Ama ben ona denk gelmemişim. Ben onu görmemişim. Ben onun iyi olan birkaç tane sözünü görmüşüm. Onun birkaç tane iyi olan sözünü de görerek bu adama iyi adam şeyi koyunca, ismi koyunca bana inanan, beni seven insanlar da onun iyi adam olduğunu zannediyorlar. Kimin yüzünden? Benim yüzümden. Ne yaptım ben şimdi? İnsanları mayalandırdım. Gördünüz mü? O yüzden de imanlı olup veyahut da pastör olup veyahut da hizmetçi olup veyahut da kendisini kahin, mahin adını ne koyarsanız koyun diyen insanların böyle internette olur olmaz, kitapta olmayan, özellikle de kitaptaki bazı şeylerin yanlış olduğunu söyleyen, bakın imanlı olanlar ve pastör olan ve kahin olanların içinde böyle insanlar da var. Ya bu kitaptaki bazı şeylerin yanlış olduğunu söylüyorlar ya. Ya bu kadar insan, ya bu kadar insan akıl yoksunu olabilir mi? Ya kardeşim sen iman ederken zaten bu kitapta iman etmemiş miydin? Ne oldu da şimdi sen bu kitabın eksik olduğunu veyahut da fazla olduğunu veyahut da bazı şeylerin Tanrı'ya uygun olmadığını söylüyorsun? O yüzden de yani kendi iman ettiği kitabı bile şüpheyle bakan, kendi iman ettiği kitabı daha sonra inkar eden insan sizin hayatınızı, sizin hamurunuzu mayalandırıyor demektir arkadaşlar. O yüzden de bu mayadan ne yapmalısınız? Kaçınmalısınız diyor İsa. Kaçınmalısınız diyor. Kaçınmalısınız diyor. Benim burada bir kez daha bu Luka kitabındaki 12. bölümün 1. ayetinden o şey yapmak istiyorum size. Bir kez daha birkaç orada şeye değinmek istiyorum. Bakın mesela burada İsa şöyle söylüyor. Diyor ki örtülü olup da açığa çıkarılmayacak, gizli olup da bilinmeyecek hiçbir şey yoktur.
Bunu niye söyledi biliyor musunuz? Siz ne kadar yani bir şeye saklarsanız saklayın. Ne kadar gizlerseniz gizleyin. Yani içinizdeki o maya illaki bir gün ortaya çıkacak. İllaki bir gün ortaya çıkacak o maya. O yüzden de o mayadan arının, kurtulun o mayadan. Bir an önce kurtulun. Tövbe edin, kurtulun. Ne varsa daha önce hatırlayamayabilirsiniz, unutursunuz. Deyin ki Tanrım, benim bundan önceki inandığım, bundan önceki hayatıma ve yüreğime yerleştirdiğim, doğru olduğunu düşündüğüm, sana uygun olmayan her türlü sözden, her türlü bilgiden, her türlü inanıştan şimdi tövbe ediyorum. Ve onların her birisini senin bana vermiş olduğun yetkiyle, bana verdiğin güçle, çarmıhtaki o gücünle yüreğimden söküp atmanı istiyorum. Ve ben de bununla birlikte temiz olmak istiyorum. Şöyle bir deyin, bir tövbe edin. Ondan sonra onların hepsinden bir kurtulun. Kurtulun ki bir daha artık onları anımsamayın. Ama siz bunu yapmazsanız o maya bir gün illaki ortaya çıkacak. İllaki bir gün ortaya. Zamanı gelip yeri geldiğinde şak diye ortaya çıkacak. Siz bile şok olacaksınız. O yüzden de bunu her daim insan kendisini yoklamalı böyle. Her zaman insan kendisini yoklamalı. Evet, diyor ki karanlıkta söylediğimiz her söz gün ışığında duyulacak. Kapalı kapılar ardında kulağa fısıldadığınız damlardan duyurulacak. Evet. Yani bizim diyor ki bak İsa diyor ki siz dostlarıma söylüyorum. Gördünüz mü? İsa bize dost diyor ya, dost dost. Siz diyor dostlarıma söylüyorum. Beden öldüren ama ondan sonra başka hiçbir şey yapamayanlardan korkmayın. Bakın bizim bedenimizi ne öldürür? Hastalık, değil mi? Hastalık öldürebilir bedenimizi. Evet, yani ölürüz gideriz yani. İşte kanser olmuşuzdur, ölüp gideriz. Veyahut da